Yapmış olduğumuz çizimler üzerinde silme işlemi yapabilmek için Flash'ta silgi aracını kullanırız. Silgi aracının kullanabileceğimiz birçok alt özelliği var. Bunlardan ilki Eraser Mode, yani silmenin nasıl olacağını belirleyen özellik. Diğeri ise silgimizin şekli. Silgimizin şekli olarak daha küçük bir daire belirliyorum. Silme modu olarak da öncelikle Erase Normal seçeneğini seçiyorum. Erase Normal seçeneği düz bir silgi mantığı ile önüne gelen her yeri, yani seçmiş olduğumuz her yerde bir silme işlemi yapacaktır. Görmüş olduğunuz gibi hem dolguda hem de çerçeve üzerinde silme işlemi yaptık. Diğer göreceğimiz mod ise Erase Fill seçeneği. Erase Fill seçeneği ile silme işlemi yapmış olduğumuz zaman siz çerçeveleri silseniz dahi Flash bu çerçeveleri silmeyecek ve sadece dolguları silecektir. Şimdi daha net bir şekilde görebilmek için Undo Eraser ve bir daha Undo Eraser diyerek eski dikdörtgenimize geri döndüm. Erase Lines seçeneğini seçmiş olduğumuz zaman sadece çerçevelerin, yani çizgilerin seçilmesini sağlayabilirim. Geri dönmek için Undo Eraser seçeneğini seçiyorum ya da klavyemden CTRL Z tuşuna basarak bir adım önceye gelinmesini sağlıyorum. Diğer modumuzu görmek için Erase Selected Fills seçeneğini seçeceğiz. Ancak bunu yapmadan önce bir seçim alanı yaratmam gerekiyor. Seçim alanı yaratmak için Selection Tool'umu alıyorum. Bir seçim alanı yaratıyorum. Daha sonra silgi aracımı alıyorum. Eraser Mode'dan Erase Selected Fills seçeneğini seçiyorum. Şimdi seçme işlemini yaptıktan sonra silme işlemine başlayacağız. Bakın, hem seçili alandan hem de seçili olmayan alandan bir silme yaptım ve bıraktığım zaman sadece seçili alan içerisinden silme işleminin yapıldığını görebiliyorum. Geri gelmek için Undo Eraser diyorum. Seçimden çıkmak için ise klavyemden ESC tuşuna basıyorum. Silgi aracımızın son özelliğini görmek için ise Erase Inside seçeneğini seçelim. Bu seçeneği seçtiğimiz zaman bir cismin içerisinden tıklayıp silmeye başlıyorum. Bakın, dışarı çıkıyorum, içeri giriyorum ve silme işleminin yapıldığını görebiliyorum. Ancak silme işlemine eğer dışarıdan tıklayarak başlasaydım bu silme işleminin, bakın, iç dolgu içerisinde olmadığını görecektim. Bu ilk başta pek anlamı olmayan bir silme özelliği olsa bile şu durumlarda özellikle sahne üzerinde birbirine yakın birçok nesne olduğu zaman oldukça kullanışlı bir silme modudur. Bunu hemen görelim. Edit Undo Eraser diyerek silme işlemini geri aldım. Bakın, bu şekilde buralara birkaç cisim daha ekledim. Ben sadece bu dikdörtgen üzerinde silme işlemi yapmak istiyorum. O zaman silgimi alıyorum ve seçeneklerden Erase Inside'ı seçiyorum. Sadece bu dikdörtgen içerisinde silme işlemi yapmak için bu dikdörtgenin içinden silmeye başladım ve bu şekilde silme işlemini yapıyorum. Gördüğünüz gibi tüm silme işleminin yapılmasını sağlayabiliyorum. Ya da şöyle bir daha deneyelim. Alt tarafta seçiyorum ve şu şekilde silme işlemini yapıyorum. Hangi dolgudan başladıysam sadece o dolgunun silinmesini sağlayabiliyorum.